Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Hydra. <laughs> İsmimi söyleyeceğim. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapacağız? Klasik Anime Legends ve ilk yeni başlayanlar için taktikler söyleyeceğim size. Adam gibi yeni başlamış. Şimdi ilk taktiğimi söyleyelim. Hoverboard'unuz yoksa 5 milyon eventine gidip alabilirsiniz. Ve bu kısıtlı süre olduğu için arkadaşlar hızlı almanız önerilir. Bunun bölüm bölüm hali gelecek güncellemelere göre güncel öyle. Ben de iki arkadaşlar Osfaruk TPC'nin yayınlarına katılıp Blood Fruit kodunun vermesini beklemeniz lazım veya beklemeyin. Yayına bitmesini bekleyip sonunda açıklamaya bakıp orada kod veriyor kalıyor zaten. Bakıyor. Sonra o Blood Fruit'lerle de kendinize Game Pass alıp şöyle şey yapak, Game Pass alıp böyle gelişebilirsiniz yani. Ve arkadaşlar potionlarınızı kullanın. Potion kullanmazsanız olmaz. Yani Potion Robux'a da alabilirsiniz. Blood Fruit'te de alabilirsiniz. Size bağlı. Ve arkadaşlar bu arada VIP'yi açın. Blood Fruit'iniz varsa. Burada kocaman böyle kilitli bir yer oluyor. VIP'yi açınca %50 daha fazla yen ve VIP training. VIP ile ilgili bu hoverboard veriyor. Daha hızlı hem de. Burada böyle daha hızlı böyle, takır takır şey yapıyor. Böyle AFK bırakın. Sabahtan akşama kadar var ya. Öyle bir gelişirsiniz ki yani anlatılmayacak bir şey yani. Ben çok pro değilim. Çok iyi oynamıyorum. Ama güzel petlerim var. Dayanacak için. Şuna bakmayın, arkadaşım Thor'u seviyor. O yüzden onu hediye edeceğim. Nasıl olsa trade geldi. Yani trade geldiyse biz ne yapacağız? Arkadaşlarımıza hediye vereceğiz. Tabi isteyen arkadaş olmayabilir. Bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar VIP Training'de tepede 8 damage alıyorum. Double Training'de 16 alıyorum. Şimdi hatta biraz training yapak. Double Training'i açtım. Gidelim. Açak altı. Tıklayacağım. Tepede 8 yazıyor ama aslında 12. Şimdi arkadaşlar başka nasıl pro olunur? Kod yazarak pro olunur. Yani çok noobsanız çünkü oyunun başında aşırı zorlanıyorlar. Şu kodları yazmayı unutmayın. Asıl önemli yani. Gelişelim. Şu an olan kodumuz free pet. 1K'lık pet veriyor. Oyunun grubuna da katılın ki tepede pet alabilirsiniz. O da 500 falan gücüne sahip, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Sonra free pet dışında kaba sakal var. Herhalde bu bitecek. Bilmiyorum. Sonra TPC var. TPC yazarak da bir kod kazanır. Orion'un da var. Orion abi. Orion Özer. Böyle bu kodları yazarak hızlanabilirsiniz gelişerek. Yani bir de arkadaşlar şöyle hızlanabilirsiniz. Rebirth atarak. Ben oyuna başladığımda Rebirth atmayı bile bilmiyordum. Hiçbir şey bilmiyordum. Sadece tıklıyordum. Normal simülasyon tarzı. Ama burada da Rebirth var yani. Şu an Rebirth sistemi hiç bilmiyordum. Bakılırsa bu durumda böyle yani. <laughs> Her böyle daha fazla gelişim videoları için like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Son bir şey diyeceğim. Arkadaşlar okullar açılıyor. Ben de okula gidiyorum. Nasıl olsa ben de öğrenciyim. Öğrenci olduğumdan dolayı hafta sonları video gelecek. Hafta içleri video belki gelir, belki gelmeyebilir. Duruma bağlı. Ona bakacağız. Eğer video beğenseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.